Günaydın arkadaşlar. İşimize doğru gidiyoruz. Aynı sokaktayız. Yolda bir kedi gördük. Çok tatlı, çok minnoş, bir o kadar da çekingen. Günaydın. Günaydın. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun orada? Saklambaç oynayalım mı? He? <laughs> Nereye gidiyorsun kız? Gel gel gel. <laughs> Ay nasıl da korktu. Sanki yiyeceğim ya. Ay ayakkabım çıktı. <laughs> Evet, bu sokaktayız arkadaşlar. Özlüyoruz burayı. Gerçekten özlüyorum. Sokağı bile güzel. İşi de güzel. <laughs> Kendi kendime konuşup kendi kendime gülmek. Ama güzel ya. Yani insan kendiyle mutluysa başka kimseyle derdi olmaz diye düşünüyorum. Hayat güzel, hayatı seviyoruz, insanları seviyoruz. Her ne kadar zor olsa da seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.